Merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalıma hoş geldiniz. Bugün Liverpool'dan ikon futbolcuları için top açacağız. iki bin yirmi yılın son top açılımı olacak bizde. Bakalım Steven Gerrard'ı bulabilecek miyiz? beş bin altı yüz seksen My Club'ımız var. üç bin My Club'a kadar devam edeceğiz. İlk top açılımımıza başlıyoruz. İlkinde verecek mi? Konami vermedi ne yazık ki ilkinde. Arkadaşlar bu arada ben yoldan top açılımı yapıyorum. Eve giderken işten eve döndüm. Top açılımı yapıyorum. Totem deneyelim dedik bakalım. Verecek mi? Yine vermedi Konami. Yine verecek mi bakalım. Arkadaşlar geçen Liverpool ikonları çıktığında tam on iki bin My Club harcadıydım. Michael Owen, iki tane Xabi Alonso ve Fernando Torres'i son topta verdiydi bana. Bu sefer inşallah olmaz. Steven Gerrard'ı buluruz hemen. Allah'ın izniyle inşallah buluruz. Bakalım iki bin yirminin son top açılımı bize nasıl geçecek? İyi geçecek mi bakalım? İstediğimiz Steven Gerrard'ı verecek mi Konami? Yine vermedi Konami. Yine bir totem deneyelim dedik. Bakalım. Şu an geçmiyor. İnternet mi? Yine vermedi. dört bin dokuz yüz seksen. Yani altı yüz, yedi yüz, yedi tane top açımı yaptık, yine vermedi. sekizinci topta yine Konami vermedi. Hadi Konami, Steven Gerrard'ı ver. sekizinci, dokuzuncu top. Konami vermeyecek. Sadio Mane geldi. İnşallah Steven Gerrard'ı buluruz. iki bin yirmi yılı son top açılımında bakalım Steven Gerrard gelecek mi? Bu aralar arkadaşlar işte dediğim gibi ben yoldan gidiyorum. Araba sesleri duyabilirsiniz. Eve geçiyorum. İşten döndüm. Eve geçiyorum. Son top açılımı yapayım dedim. Yap, aslında yapmayacaktım. Yapayım dedim. Hani ben yarın iki bin yirmi bir yılında açayım dedim topu evde. Sakin kafayla ama. Bir yapalım, şansımızı deneyelim dedik. Yine vermedi Konami. Konami bizi uğraştıracak herhalde. Kaçıncı top oldu? Tam on beşinci topta yine Konami vermedi. on yedinci top. Yine Konami vermedi. Daha iyi yok habire gümüşleri. Hadi Konami. Ver şu Steven Gerrard'ı. Yine vermedi Konami. Bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar. üç bin My Club'a kadar harcayacağım. Verirse zaten harcamayacağım, açmayacağım top. Vermezse yapacak bir şey yok.
Hadi Konami. Ver şu ikonu. Totem deneyelim bakalım. Verecek mi? Bir daha iptal diyelim. Bir daha iptal diyelim. Ve anlaş diyelim. Evet işte bu. Hadi Konami. Ver Steven Gerrard'ı. Totem denedik. Oldu bu sefer. Kim bu? Sağ ayaklı. Michael Owen. Yapma be Konami. Bizde vardı Michael Owen. Senden kim istedi ki Michael Owen'ı? Geçenlerde beni çok uğraştırdın Konami. İki defa üst üste Xabi Alonso'yu verdin. Sonra Owen'ı verdin ve sonra Fernando Torres'i. İnşallah şimdi verir bize Konami. Hadi Konami bizi uğraştırma. Hadi Konami. Ver. Ver Steven Gerrard'ı. Uğraştırmadan ver hadi Konami. Hadi Konami. Evet işte bu. Bir daha geldi. Kim bu? Bakalım. İnşallah Steven Gerrard'tır. Ver hadi Konami, bizi uğraştırma. Kim bu? İşte bu. Steven Gerrard. Evet arkadaşlar. Bulduk Steven Gerrard'ı. Hayırlı olsun takımımıza. İşte bu. Steven Gerrard. Bakalım. Şimdi yükseltmelere geçeceğim ben. Yükselteceğim. Steven Gerrard'ın özelliklerine bakacağız bakalım. iki bin yirmi yılına, yirmi bir yılına iyi girdik. Yani bir ikonla girdik. İstediğimiz ikon Steven Gerrard. Şimdi yükseltmeye geçeceğiz bakalım. Steven Gerrard'ı bir yükseltelim. Antrenman diyelim. Oyuncu ilk önce kilitleyelim tabi, sonra antrenman diyelim. Yüzlük verelim. Buradan da biraz yapalım bakalım. Yükselecek mi bakalım. Çok istedim Steven Gerrard'ı. Gerçekten de Liverpool'un geçenki ikonlarında on iki bin coins harcadım. MyClub harcadım. İki Xabi Alonso, bir Fernando Torres ve bir Michael Owen. Fernando Torres için açmıştım. Olmadı, fullemedi. Bir daha antrenman diyelim. Bir daha antrenman diyelim bakalım. Bu sefer fullleyecek herhalde. Bu sefer fullleyecek. İşte altı tane basalım dedik. Ve fullledi. Şimdi takıma geçelim. Bakalım. Liverpool'u da seçelim bakalım. Gerçi Liverpool bende seçili şu an etkinliklerde. Yo, Liverpool seçili değil. İmzalama tarihi diyelim. Şu an Bakalım. Buraya alalım diyelim. Göbekte. Şuradan da Liverpool'u seçelim. Ondan sonra özelliklerine bakalım. Gerçi muhteşem özellikler, yani en güçlü göbek oyuncularından birisi. İngiltere Ligi diyelim. Liverpool dedik. Şimdi bakalım. doksan dokuz oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar ofansif farklılık. Yüksekten bas doksan dokuz, duran top doksan beş, şut gücü doksan dokuz, doksan altı. Gayet güzel. Arkadaşlar buradan videomu noktalıyorum. Kendinize iyi bakın, kalın sağlıcakla. Hoş geldin iki bin yirmi bir, güle güle iki bin yirmi.